Bağırmadım. Kimseye bu şekilde saygısızlık etmedim, terbiyesizlik etmedim. Ama burada yeri geldi seviyesiz şekilde tartıştım. Saygısızlık yaptım, yanlış konuştum. Bütün yanlışlara ben bu evde düştüm. Sen beni yanlışa yönelttin.
Ay, Onur.
Beni bu şekilde yanlış bir insan gibi göstertiyorsun.
Onur. Sen benimle toplasan beş kere kavga ettin ama sen evin geneliyle tüm kızlarla kavga ettin. Onun kavgalarda benimle alakası da olmayan şeyler vardı.
Seda, bana bırak tüm kızları, bütün ev böyle uğraşsa beni bu hale sokamazlar. Beni bu şekilde yıpratamazlar. Benim psikolojim o kadar güçlü. Bakma ben güçlüyüm yani.
Ben biliyorum.
Psikolojik olarak kendimi ben buraya gelirken hazırladım ben. Hani kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, oymuş buymuş.
Biliyorum onu.
Ama yani sen beni böyle çıldırtıyorsun, deliye döndürüyorsun. Seni çok seviyorum, her şeyden çok seviyorum.
Ben de çok.
Ama görmüyorsun beni Seda, yapmıyorsun ya.
Sen de beni görmüyorsun.
Seda,
Bazı şeyler ben de alıngan olabiliyorum. O an ona denk geliyorum.
Seda kime ne yapıyorsan yap, bana yapma be güzelim ya. Bana yapma.
Ona denk geliyorum. Görüyorum böyle. Diyorum beni görmüyor ya. Sevdiğim adam beni görmüyor.
Senin alınacağın, senin bozulacağın bir şey yapmamaya gayret gösteriyorum ben. Yapmıyorum da zaten. Yapmıyorum Seda. Bir şey söylerken düşünüyorum. Yanlış anlar. Üzülür, kızar, bozulur. Alınganlık gösterir. Yapmayayım, söylemeyeyim, etmeyeyim. Hep düşünüyorum. Bak mangal yakayım böyle çiçek, gül, sarılayım.
Evet, onu hiç unutmam.
Bir yemek yiyelim beraber.
Onu hiç unutmam.
Bir şey mum yakalım. Bir anımız olsun, bir anımız daha olsun, bir şeyler yapalım.
Onu hiç unutmam. Bunlar unutulmaz nankörlük olur. Hayatımda ilkler, birçok ilki bu zamana kadar sen,
Ama yapamıyorum bu şekilde seninle kavga ettikten sonra benim içimden gelmiyor.
birçok ilkleri senle yaşadım ben. Bu yaşıma kadar yaşamadım birçok.
Seda bunları biliyorsun, bunları düşün. Bunları aklına getir. Bana kızacağın zaman bak bu ne yaparsa yapsın beni çok seviyor. Bana bu şekilde yaklaşıyor. Beni herkesten çok seviyor. Bana herkesten çok değer veriyor. E biliyorum diyorsun, bunları aklına getirsene Seda. Ne derdin varsa gel benimle paylaş. Ne konuşmak istiyorsan gel benimle konuş. Ben senin sırdaşın olurum, dert ortağın olurum.
Ben de öyle istiyordum.
Gidiyorsun Funda'nın fotoğrafı. Tamam Funda'yı ben her senin gibi çok tamam özlemiş olabilirsin. Ben de seni çok özlemiştim. Rüyalarıma girmiştin. Buradan gittiğin zaman o kadar üzülmüştüm ki ben o kadar pişman olmuştum ki. İçim içimi yedi. Çok pişman oldum. Dedim ki herkes Seda'nın ismini versin. Ben niye veriyorum dedim. Arsen'in ismini vereyim, Reza'nın ismini vereyim. elli tane insan var. Niye dedim Seda'nın ismini veriyorum ben? Benim sevgilim ya. O kadar pişman oldum ki yani içim içimi yedi. Geldim ben senin fotoğrafının önünde konuştum. Çok özledim seni dedim.
Biliyorum. Biliyorum.
Çok pişmanım dedim ya. Keşke dedim olmasaydı ya dedim. Keşke bu şekilde olmasaydı dedim.
Beni gör. Ha, beni görmeni istedim senden.
Seda, Onur şey pillerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Herkese geldi pil değişim, belki bir şey olacaktır. Şey yapın, değiştirin.
Ama bak bunu yapma.
İstemiyorum. Daha hiçbir şey duymak istemiyorum.
Üzülmeni de istemiyorum, ağlamanı da istemiyorum.
Ay, üzüleceğim.
Ağlamanı istemiyorum Seda, ağlama.
Ağlayacağım. Ağlayacağım.
Ağlama.
Dün sabaha kadar ağladım, hiç uyumadım. Bugün de sabaha kadar ağlayacağım yatağın içinde.
Ağlama.
Ağlayacağım. Ağlayacağım. Ben bu evde bir tek seni çok sevdim. Sana gerçekten çok değer verdim. Çünkü bu evde beni yeri geldi. Korudun, kolladın, sevdin, sahip çıktın, duvar oldun. Yüzümü güldüren adam dedim arkamda her zaman. Yüzümü çok güldürdün. Birçok ilki seninle yaşadım hayatımda. Bazen bana ağır kelimeler söylüyorsun, kızdırıyorsun. Bel altı kuruyorsun. Biliyorum senin kalbinde bir şey yok. O an sinirlenince karşındakini düşmanın gibi görüyorsun. Oluyor, üzülüyordur o böyle dedi diye. O bana kıyamaz. Üzülmeme, ağlamama, hasta olmama, üşümeme, hiçbir şeyime kıyamaz diyor. Beceremedik demek. Ama bunu bir... Ben de kızınca ayarım olmuyor. Arada kendimi frenleyemiyorum. Hani hakkım helal. O saçma sapan şeylerde. Hakkım sonuna kadar helal hoş olsun. Ben ne yaptıysam sen bana bir şey demeden içimden gelerek yaptım. Yemekti, çamaşır. Helal hoş olsun. Yarın giderim gitmem bilmiyorum. Hakkım hayırlısı. Ama hani ben artık istemiyorum. Tamam, saygı duyuyorum sana. Sadece bir ben gerçekten seni çok seviyorum. Yanlışlar yapıyorum. Belki bu evin psikolojisi, belki bu evde sürekli kapalı olup yüzde kaldığımız için kırdıysam, çok incittiysem çok çok özür diliyorum. Çünkü bu evde en son zarar verebilecek ya da zarar vermek istediğim kişi sensin. Ama sana her an zarar veriyorum. Öyle.